Herkese merhaba dostlar. Köpeklerde hayır komutu. Köpeğim tuttuğunu bırakmıyor. Köpeğim beni dinlemiyor. Hayır diyorum yine yapıyor. Bunun çözümü ne? Bunu dostuma nasıl öğretebilirim? Nasıl aşılayabilirim? Desert. Eğitim zamanı. Gel oğlum. Gel gel. Aferin. Otur. Otur. Aferin oğluma. Akıllı dostum benim. Bugün dostlarımıza hayır komutunu öğretiyoruz. Diyor ki pati ver komutunu öğretsek olmaz mı? Hayır zor diyor ya. <laughs> Tamam oğlum, patiyi de öğreteceğiz ama önce hayır komutu. Şimdi dostlar, dostlarımıza hayır komutunu nasıl öğretebiliriz? Tüm detaylarıyla hemen açıklayalım. Yavruluktan büyüyene kadar nasıl olacak bu? Çünkü
Hayır komutu dostunuz eve geldiği ilk günden, andan itibaren başlar.
ama sen bunu diyorsun ya, arkadaşları korkutuyorsun. Abi benim köpeğim bir iki yıldır bende. Ben ne cacık yiyeceğim diyor, korkuyor.
Kardeşim o zaman onun işi %60 daha zor.
Evet.
Ben genel olarak doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. Neyse o arkadaşlar.
Aynen öyle. O yüzden ilk detaya geçelim. Abimin dediği gibi hayır komutu dostunuz eve geldiği andan itibaren verilmesi gereken bir komuttur. O yüzden hayır komutunu öğretirseniz eğitimin %80'i tamam demektir. Geriye kalan her şey çorap söküğü gibi gelir. Destek gel buraya. Oğlum eğitim veriyoruz burada.
Şey yakışıklı bir poz ver oğlum.
Ha?
Ha, tamam, eğitim zamanı oğlum.
Aferin.
Tamam, moda gir.
<laughs> Yani bir ciddiyet lütfen. Bu hayır komutu eve geldiği andan itibaren başlar. Peki nasıl başlar? Köpeğiniz bir şeyleri mi kemirdi? Hayır komutu. Köpeğiniz sizi mi ısırıyor? Hayır komutu. Gezdirirken sizi mi dinlemiyor? Hayır komutu. Birini mi ısırdı? Hayır komutu. Bir şeyi mi tuttu? Bırakmıyor mu? Hayır komutu. Şimdi bunları hepsini tek tek göstereceğim. Ve hepsi bilinmesi gereken o kadar kolay bir şekil ki uygulamanız yeterli olacaktır. Ve şunu da unutmayın. Hiçbir eğitim göründüğü kadar kolay değildir. Eğitilmeyen köpek yoktur, eğitemeyen sahip vardır.
Emeğe saygı için lütfen abone olup beğenip like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Vay, moda gibi.
Bir an o aklıma geldi. Hakikaten kolay değil kardeşim yani.
<laughs>
<laughs> Bir dostu eğitmek ne demek?
Aynen öyle. O zaman ilk hangisinden başlayalım, buna sen karar ver.
<laughs> İlk hangisinden başlayalım? Hayırdan başlayalım kardeşim.
Şaka yapıyorsun, yemin et la. Herkesin en sevmediği olaydan başlayalım o zaman. Gezdirirken ki hayır komutu. Ondan sonra bir şeyi ısırırken ki hayır komutu. Hepsini detaylı bir şekilde paylaşalım. Anlatırken sizlere örneklendirme de vereceğim, göstereceğim de. En basit örnekten bir tur atalım. Gel Digo.
Yine aylardan Kasım. Şimdi diyeceksin ki abi benim köpek böyle yanımda geçsin, ben ona kurban olurum. Doğru diyorsun ama ben buna 5 yılımı verdim. Hiçbir şekilde yormuyor. Sizin köpek büyük bir ihtimal sizi yoracaktır. Şöyle gidecektir. Mesafe koyacaktır. Sizi çekiştirecektir. Bu şekilde gideceksinizdir. Sürükleyeceksinizdir. Böyle yap, hadi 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 diyeceksinizdir. Bunun en kolay çözümünü sizlerle paylaşıyorum. Köpeğiniz gel buraya. Bekle. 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 Arkada kaldı ve gelmiyor. Sizi dinlemiyor. Yapmanız gereken olay şu. Tasmayı sağ elde böyle yanındasınız ya. Şu kısma getiriyorsunuz. Hafif bak gevşekliği görüyor musunuz? Şu boşluğu oluşturuyorsunuz. Kesinlikle böyle gergin tutmayacaksınız. Bak gergin tuttuğun gibi geldi. Otur. Şu boşluğu tuttuktan sonra eğer gelmiyorsa yapmanız gereken hareket şu. Hayır.
Tam da şu an Desert'a yapmanın bir anlamı yok.
Sadece gösteriyorum.
<laughs> Evet ama.
Hani maksat benimsesinler diye. Tamam, bu benim Desert'ın eğitim şeyinde biraz sıkıntılı bir durum. Onun psikolojisi açısından sıkıntılı bir durum.
Evet.
Sadece tek bir seferlik görsünler diye gösterdim. Bu şekilde yaparsanız dostunuz uyarınızı birebir algılayıp sizle beraber yürüyecektir. Ama o şekilde yapmayıp böyle çekiştirirseniz bu sizin için bir kabus olur, eziyet olur ve dostunuz hiçbir şekilde o hayır komutunu almaz.
Yavru köpeklerde nasıl yapılmalı kardeşim?
Yavru köpeklerde
1 ay, 3 aylık köpeklerde.
onlarda tasma kullanılmıyor.
Evet.
Onlarda şöyle söyleyelim, herkes belgesel izliyordur. Belgesellerde genellikle aslanları veya kurtları, köpekleri falan görmüşsünüzdür. Yavru köpekler, aslanlar yanlış yaptığında anne ne yapıyor? Hemen söyleyeyim.
Ben gördüm kardeşim.
Şu ense kısmından ağzıyla tutup yavruyu silkeliyor, bir köşeye atıyor.
Atıyor. Aynen öyle.
Bu da köpekte ister istemez yaptığının yanlış bir şey olduğunun en büyük göstergesi. Yani yavru bir dosta bu hayır komutunu o şekilde öğretebilirsiniz. Onu bir daha gösteriyorum. Bunu yavru köpek olarak hayal edin. Böyle kocaman bir şey olarak düşünmeyin. <laughs> Çünkü böyle bir kocaman bir şey onu yapamazsınız. Yavru köpekte hata mı yaptı? Sizi mi dinlemiyor? Yapmanız gereken şu ense kısmından, bak görüyorsun değil mi şu ense kocaman. Şu kısımdan tutup böyle silkeleyip hayır deyip böyle bırakmanız.
Küçükken ne kadar çok yapmışsın bak.
Halen korkuyor.
<laughs> Ne yaptım acaba diyor ben lan.
<laughs>
<laughs> Küçüklüğüne geri döndü.
Aferin oğluma. Baba seni sevdi sevdi. Sadece diğer dostlara ne yapılması gerektiğini gösteriyor. Sen biliyorsun değil mi? Aferin sana.
Yani yavru köpeklerde olay bu. Ensesinden tutup hayır bırak. Ondan sonra ilgi yok, sevmek yok, tolerans yok.
Bir nevi trip atacaksınız.
Trip atı olduğu gibi bırakacaksın. Çünkü o hata yaptı. Yaptığın hatasının bedelini verecek. Yanlış yaptığını bilecek. Olay bu dostlar. Şimdi dostumuzu bu şekilde tasmayla, yavruyla hepsini gösterdik. Herkesin bir diğer korkulu rüyası. Serbest bırakırken bir şeyi tuttu bırakmıyor, inat ediyor, bırakmıyor. Ben buna hayrı nasıl öğreteceğim?
İşte bu başta anlatmış olduklarımızı tam anlamıyla dostunuza işlerseniz arkadaşlar, bu serbest olduğunda da herhangi bir değişiklik yok. Siz hayır dediğinizde yaptığının yanlış bir şey olduğunu anlayıp direkt bırakacaktır.
Beni değil de sırtı. <laughs>
Şöyle hemen size göstereyim. Misal ne yapsın kardeşim? Bir şişeyi mi tutsun?
Şişe olur, bez parçası olur.
Şunu illa aynen sen oyna bir o illaki tutacaktır. Şöyle misal örnek en basiti. Tuttu.
Hayır.
Gördünüz. Direkt bıraktı.
Bıraktı. Peki ben buna hayır dedim bu bunu neden bıraktı? Bu bunu nereden biliyor?
Altyapı.
Altyapıyı açtım. Size anlattıklarımı yavruluktan uyaptım. Aşıladım, öğrendi. Bu şekilde serbest kaldığında da bu şekilde öğrettim ona. O da şu şekilde. Çünkü küçüklükte dinlemez. Desert tut. Bak çekiştiriyor ya. Çünkü yavru çekiştiriyor. Yapmanız gereken şu. Bırakmıyor ya. Hayır. Direkt olduğu gibi durdu. Tabi bu şekilde halen durmuyorsa yapmanız gereken şu.
Ensesinden tutup sallamanız.
Ensesinden tutup hayır deyip almanız. Yani kısa ve net. Olay bu kadar basit. Ama bunu dostunuza aktarış şekliniz, anlatmaya çalışmanız çok önemli. Çünkü dostunuzun bunu bir güzel benimsemesi ve bilmesi lazım.
Ve her dost aynı tepkiyi vermez arkadaşlar. O yüzden aynen.
Aynen. Size hırlayabilir, havlayabilir, diş atabilir. Ama sizin liderliğiniz, otoriterliğiniz değişmeyecek. Aynı şekilde karşılığı vereceksiniz.
Sizlerde var olan sorunları bizlere yorum olarak yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince tüm yorumlara cevap verip yardımcı olmaya çalışıyoruz tüm dostlarımıza. Ki zaten birebir canlı destek, uzaktan koçluk eğitimimiz mevcut.
Kesinlikle.
Bunun için de Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz.
Kesinlikle öyle. O zaman son bir hayır bırak yapayım mı?
Yap kardeşim, bitirelim.
Tut. Hayır.
Görüyorsunuz. Direkt bu kadar basit.
Tut. Hayır. Olay bu kadar basit dostlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncenizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize ve dostlarınıza çok iyi bakın. Desert gel. Otur. Oraya bakacaktın. Kaç kere konuştuk bu konuyu?
Kameraya bakacaksın oğlum. Selam vereceksin.
<laughs> Olmuyor ya.
<laughs>
Eğitimin sonunda her zaman şımarıyor. Aferin oğluma. Görüşürüz dostlar. Oyun mu oynayalım? Gel oynayalım.